Türkiye'de yorgancılık mesleği de hem çırak olmaması hem de fabrikasyon üretim nedeniyle bitme tehlikesi altında. Yorgancılık mesleğinin en genç ustası 52 yaşında. 40 yıldır çırak yetişmeyen mesleklerini ayakta tutmaya çalıştıklarını belirten yorgan ustası hazır yorganlar nedeniyle işlerinin düşmesinden yakındı. İşlerinin eskiye oranla oldukça fazla azaldığını dile getiren Mehmet Selçuk, gençler bu işlerde çalışmak istemiyor. Eskiden işlerimiz çok iyiydi, fabrikasyon yorganlar çıkalı işlerimiz çok azaldı dedi.
12 yaşından beri yapıyorum. Şu anda 52 yaşındayım. Şu anda bizim eskiden 100 tane yorgancı vardı. Şu anda 10 tane var yok yani. O da azaldı ya makine yorganları çıkalı. El dikimi şimdiden bazı insanlar dönmeye başladı. Yün yorganları falan getiriyorlar. Yün yorganı bizden olursa tanesi 2,5 lira, pamuktan isterse 2 lira. Ama her şeyi müşteriye verirse sade işçilik 1000 lira. Bizim meslekte yetişen yok. Her esnaf şeydeki meslekteki gibi yani. Bizim gençler çalışmak istemiyor yani, yetişmek istemiyor. Eskiden işler çok iyiydi. Şu anda işler azaldı. Makine yorganları çıkalı. Çift kişilik yorgan, yün yorgan dikimi 3 saatte bitiyor. Modelli isterse modelli yorganlarda modeline göre değişiyor. 2 günde biten var, 3 günde biten var. Eskiden çok mesela kız tarafı evlendiği zaman veya erkek tarafı evlendiği zaman sire yorganı 2-3 tane alıyorlardı. Şu anda sire yorgana kalkmış gibi bir şey yani. Millet nevresim yorganına döndü. Yün yorganı. Ama onu sire yorganı binde bir kere yaptıran oluyor. Şimdi bunun özelliği hazır yorganın şeyi bir iplik koptuğu zaman komple sökülür. El dikimi gibi, el dikimi gibi değil yani. Yani el dikimi sağlıklı. Yani bir yorganı 25-30 sene kullanırsın. Ama o makine yorganı 5-6 sene kullanırsın. Aradaki fark olan bu. En uzun hem sağlıklı yorgan yani. Yün de olsa pamuk da ama gerçeği yündür. Yeni mesela gelinlik olan kız da şimdi ne yapıyor? Ya anne yün yorganı ne yapalım? Abi makine yorganı alalım. Bunlar ne için makine yorganı almak istiyorlar? Biraz kaba şey duruyor yani. Bir de makine puf duruyor. Bir de makinede yıkanır mesela yün yorganı makinede yıkanmaz. Veya halı yıkamayı veya kendi elinde yıkayacaksın yani. Yok yani en son yorgancı benim kalfa olarak. Yani en genç benim de zaten kalfa yok. Bir iki tane yaşlı abilerimiz var. O da 60-70 yaşında yani. Onlar da binde bir kere yorgan dikiyor yani. En genci benim yani. Ben de bıraktım, daha yetişen yok yorgancı.